Merhaba arkadaşlar. Bu benim kanalda yaptığım ilk küp videosu. Başlangıç seviyesinde bir küpçü olduğum için yapıcı eleştiriler yaparsanız sevinirim. Şimdi üç tane küp çözeceğiz. Birisi V on Ferrocore, GAN on dört Maglev Pro ve GAN on üç Maglev. Haydi başlayalım. bir dakika sekiz saniye. Gördüğünüz gibi. Şimdi sıra GAN on dört Maglev Pro'da. Bunun artısı zaten hazır.
Evet arkadaşlar, bu sefer diğerine nazaran biraz daha iyi bir sonuç aldık. elli saniye gördüğünüz gibi. Şimdi sıra GAN on üç Maglev'de. bir dakika iki saniye. Ne gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hayırlı günler diliyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz.